Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz İslam ceza hukukunda zina ve cezasıdır. Biz daha belki derslerimizde zinanın ayetlerle, hadislerle nasıl haram kılındığını, fert için, aile için, cemiyet için ne kadar büyük zararlara, belalara, musibetlere, felaketlere sebep olduklarını, bu işin emniyet, asayiş, iktisat, sağlık vesaire yönlerden ne büyük bir bela olduğunu anlatmıştık geçen seneki derslerimizde. İşin bu tarafları üzerinde hiç durmayacağız. Konumuz sadece ceza hukuku açısından zinaya bakmaktır dersimizde. Maalesef bu kadar büyük bir çirkin iş bugün modern dünyada suç sayılmamaktadır. İslam ile diğer hukuklar arasındaki en önemli farklardan bir tanesi de budur. Allah Celle Celaluhu zinayı suç sayarken ve ona kendisi bizzat bir ceza tayin ederken İslam dışı gayrimüslim ya da dinsiz yani laik hukuklar İslam hukuku açısından çok büyük bir farklılık göstermekle beraber Yavuz hırsız misali kendi hukuklarının daha güzel, üstün, ahlaki, erdemli, faydalı olduğunu söylüyorlar. Pes doğrusu ya. Zina gibi bir işi suç olmaktan çıkarıyorlar. Her neyse, Allah Celle Celaluhu zinayı suç kabul etmiştir. Haram kılmıştır. Bunu suç kabul etmemek, haram bilmemek, çirkin görmemek Müslümanı dinden çıkarır. Müslüman için böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü Müslüman Allah'a teslim olan insandır. Haddi gerektiren zina suçunu şöyle tarif edebiliriz. Evlilik, şüphe ve mülkiyet gibi bir bağ bulunmadan hayatta olan bir kadınla mezhebimize göre önden cinsi münasebette bulunmaktır. Kadının zinası da erkeğin bu işine rıza göstermek ve imkan vermektir.
Tarife dikkat edecek olursak, evlilik, şüphe veya mülkiyet gibi bir bağ bulunmayacak diyor. Çünkü insan evli olduğu veya evlilik şüphesi, şüpheler cezaları kaldırır. Ya da mülkiyet. Bugün kölelik kaldırılmıştır. Daha önceki dönemlerde insanlar köle kullanıyordu. Kadın ve erkek köleler. Dolayısıyla bu köleleriyle de sahipleri ilişkiye girebilirlerdi. Bunlar da tarifin dışına çıkarılmıştır. Demek ki aralarında nikah bağı olmayan yabancı bir kadınla bir erkek cinsel ilişkiye girecek. Bir başka özellik, cinsel ilişkiye girdiği kadın hayatta olacak. Yani canlı, diri. Burada ne anlaşılır? Ölüyle cinsel ilişki zina cezasını gerektirmez. Başka bir ceza elbette ki vardır böyle bir durumda ama had neydi? Doğrudan cezasını Cenab-ı Allah'ın verdiği, ancak Allah'ın affettiği ki o da söz konusu olmaz, kamu hukukuyla alakalı bir suç idi. O bakımdan canlı bir kadınla, Hanefilere göre önden ilişki. Gerçi İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'in içtihadına göre kadınlarla af buyurun arkadan dübürden yapılan cinsel ilişki her ne kadar nikahlı bile olsa haram, öyle de haram, böyle de haram. Buna rağmen böyle bir ilişki Hanefilere göre zina suçundan ceza almayı gerektirmez. Fakat Şafilere ve Hanbelilere göre gerektirir denilmiş. Farkı bu. Cinsel münasebet diyoruz. Fiilin tespit edilmesi için bu cinsel ilişkinin dört erkek şahit tarafından bizzat görülmesi. Bunun ötesinde bir kadını bir tenhada sıkıştırmış, öpmüş, sağını solunu ellemiş vesaire. Bu zina suçu değildir. Bunun da bir cezası vardır. Fakat zina suçundaki ceza olan had değil, başka bir cezadır o. Öyleyse suçu iyi anlamak lazım. Bir kere daha tekrar edelim. Suç, bir erkeğin evlilik, şüphe veya mülkiyet gibi herhangi bir karşıdaki kadınla bağı bulunmadan hayatta olan Bir kadınla önden cinsel ilişkide bulunmasıdır. Kadının durumu da buna imkan vermesidir. Bunun zinası da o. Peki böyle bir suçun tespiti nasıl olur? Mahkemeye gidilecek. Ya suçu işleyenin kendisi gelir, dört defa suçunu itiraf eder veya dört şahit bizzat bu işi gördüğünü beyan ederler. Görenlerin şahitlik yapmak mecburiyeti yoktur. İsterlerse etmezler. Ama şehadete davet edilirse gidilmek durumundadır. Yani zina yapan insanı görse birisi şahitlik yapmak mecburiyetinde değil. Hatta günahlarının üstünün örtülmesi, nasihat etme imkanı varsa nasihat edilmesi teşvik edilmiştir. Burada neyi amaçladık? Mahkeme kararıyla, şahitlerle yargı diye. Değerli kardeşlerim, bir insanın falan zina etmiştir diye yakın akrabası olabilir, şunu gidip öldürme hakkı yoktur. İhkak-ı hak caiz değildir. İki temel prensip size hatırlatayım. Birisi bu. İhkak-ı hak, yani hakkı insanın yargılamadan kendisinin alması doğru değildir. Yakın zamanda ila bahsini görmüştük burada, değil mi? İla ve li'an bahsi. Adam karısını zina yaparken görse mahkemeye gidecek, karşılıklı lanetleşeceklerdi dört kere, değil mi? Ben böyle gördüm, yalan söylüyorsam Allah'ın laneti üstüme olsun. Kadın da dört defa hayır yalan söylüyor, doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı üstüme olsun der. Hakim onları ayırırdı. Yakında talak bahsinde bunu anlatmıştık. Öldüremezsin. Bu yetkiyi kimse vermemiş. Yargısız, mahkemesiz öldürürse devlet öldürür. Hangi cezalarda öldürür onu göreceğiz. Kimse kimseni öldüremez. Bir, bunu tespit. Yani ihkak-ı hak caiz değildir. İkincisi, tekrar söyleyelim, baştan söylemiştik. İslam ceza hukukunun uygulanması için İslam devleti gerektir. İslam devleti olmayan, mesela laik devlet veya başka bir hukukun, Hristiyanlar, Yahudilerin şeriatının uygulandığı bir ülkede insanlar bu cezayı veremez. Yani tekrar edeyim, Hadlerin infazı için İslam devleti gerek. Bu yüzden Müslümanlara İslam'ı öğretecek, yaşatacak, haramları engelleyecek, suçları cezalayacak, vergiyi toplayacak, millete hizmet için memuru tayin edip iş görecek, vatanı dışarıdan koruyacak düşman saldırısından bir İslam devleti kurmak Müslümanların üzerine farzdır. Böyle bir devlet yoksa onlara ceza olarak had cezaları da uygulanmaz. Çünkü uygulama esnasında fitneye sebep olunur ve bunu zapt-ı rapt altına almak da çoğu zaman mümkün değil. Cezası nedir? Zina suçu cezası başından evlilik geçmiş olan insanla hiç başından evlilik geçmemiş insan arasında farklılık gösterir. Biz bu başından nikah geçmiş, nikah ile cinsel ilişkiye girmiş olan insana muhsan diyoruz. Allah'ın ihsanını, bir güzelliğini tatmış, yaşamış. Öyle olmayana da gayri muhsan diyoruz. Allah'ın bu nimetini henüz tatmamış demektir. Muhsan olmayan zani, yani evlilik içinde eşiyle birleşmemiş bir kimse. Evlenmiş, boşanmış, şu anda eşi yok ya da eşi ölmüş, şu anda bekar, o değil. Bir kere başından nikah geçmiş, kendi eşiyle cinsel ilişkiye girmiş insana muhsan denir. Böyle bir adam zina ettiğinde cezası ölümdür. Muhsanın cezasını söylemiş olduk değil mi? Halbuki biz de diyorduk muhsan olmayanın cezasını beyan edelim. Peki söze oradan başlayalım. Başından nikah geçmiş ve bu nikahla cinsel ilişkiye girmiş insana muhsan diyorduk. Bu adam veya kadın zina ederse suçu da şahitlerle veya kendi itirafıyla İslam devleti mahkemesinde sabit görülürse cezası ölümdür. Ölüm cezasının delili Peygamberimizin hadisleri ve uygulama. Fıkıh kitapları ve hadis kitapları bu hadisleri ve uygulamadaki delilleri açık açık anlatırlar. Teferruatını oraya havale ederim.
Ölüm cezası da taşlanarak öldürülmek şeklinde tespit edilmiştir. Buna ehli sünnetin dışında bazı mezhepler, Mutezile ve Hariciler gibi karşı çıkmışlar ise de ehli sünnet ve cemaat mezhepleri bu konuda ittifak etmişlerdir. Demek ki ergenlik çağına girmiş, aklı başında, buluğ çağı, ergenlik çağına da girmiş, aklı başında bir Müslüman sahih başından sahih bir evlilik geçtikten sonra böyle bir şenaatı, cinayeti işlerse cezası recimdir. Peki evlilik içinde eşi ile birleşmemiş bir Müslüman, yani gayri muhsan, muhsan olmayan insan, daha rahat bir tabirle bekar, hiç başında nikah geçmemiş bir kimse, o kimse de tekrar edelim zararı yok. Müslüman, akıllı, bülûğ çağına ermiş. Zina ederse kadın ya da erkek cezası yüz celdedir. Celde değnek ya da kırbaçla vurulmaktır. Ez-zani ve zaniye fezlidu kulle vahidun minhuma miyete celde. Ayet-i kerimeyle sabittir bunun cezası. Allah Kur'an'da bizzat böyle koymuştur. Zina eden erkek ve zina eden kadın her birine yüz değnek vurulur. Bu değnek suç sabit olduktan sonra yüzüne olmamak kaydıyla, belli bir vücudunda birleştirmemek kaydıyla, vücudunun değişik yerlerine dağıtmak kaydıyla toplum içerisinde teşhir de ayrıca bir cezadan caydırıcılık gücü vardır. Yüz sopa vurulmaktır. Aslında sopa çok bir şey ifade etmez. Eli böyle şu kadar kalınlıkta bir kamçı ya da sopayla böyle vurmak. Ama bundan adama bir şey olmaz da zina etmiş diye cemiyetin içerisinde, şehrin en kalabalık meydanında, kasabanın ortasında bu ceza bir insana verilirse, eğer Müslümansa yer yarılsa da içine giysem der. Bu çok büyük bir bela ve musibet olur onun için. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde de Bunları gördük. Hadis-i şeriflerde uygulamada bu cezadan sonra bir yılda sürgün, yani yirmi dört saatlik ötede bir mesafede yaşama cezası da verilmiş. Hemen e, söyleyelim. İmam Ebu Hanife mezhep sahibimize göre bu devletin siyasetine havale edilmiştir. Yani icabında daha tenhada ve uzak yerde bu kötü fiile tanımadığı insanların arasında devam etme ihtimali de vardır. Mutlaka böyle yapılacak anlamına da gelmez. Ama gerekli görülüyorsa bu da yapılabilir. Fakat bazı mezhepler Peygamberimizin uygulamasından bunu cezanın içerisine dahil etmişlerdir. Böyle bir ayrı bir uygulamada vardır. Onu da e, haber vermiş olalım. Allah Celle Celaluhu Müslümanları böyle şeni bir suçtan, ceza almaktan muhafaza buyursun. Lillahi Fatiha.